Gelen var.
Bakayım.
Gelen var, gelen var sağda. Sağda.
Bir ekip mi? Evet. İki. Of, kötü indim ya. Oha, bana atıyor. Emin misin bot olduğunu?
Oto ya.
Değil ya. Bak değil.
Seni
Eylül gel. İçeri gir. Tamam. Ben düşürdüm o salağı.
koruyorum.
Ha, ben de, ben de düşürdüm.
Penceredekini mi? Toki.
Kit var mı?
Bende de hiçbir şey yok vallahi. Yaklaşalım bir çıtır.
Bomba kim çekti?
Ben.
Nerede? Ben de bomba atayım.
İçinde dolanıyorlar işte, Toki'nin içindeler.
Ben bunu attım. Arkadaki botu salağı vurmuş.
Onda kit var mı?
Watch out!
Bu taraf geldi.
Gerek yokmuş lan bende.
İşaretlediğim taraf geldi. Baygın.
Neresi?
Watch out!
Bina. Oynuyorum oraya. Üstü, üst katımız dolu.
Gel. Gel.
Can bastı ya. Dal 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 sağda. Odanın içinde, odanın içinde.
Nerede lan?
Lan nerede bu?
Çatıda mı oğlum bu?
Nasıl ya?
Bu çatıya çıkmış.
Aa,
Lan nerede bu? Alt kattaydı ha bu. Burada burada. Buradalar burada.
Canıma baksana. Yok orada var, orada var, orada var.
Şu yukarıya alalım ya. Gelin beyler.
Yapma kardeşim ya.
Üst katta. Sejo gel.
Dört kişiler.
Sağ, sağımız solumuz da geliyor. Dört mü üç?
İki.
İki, ben iki ayak görüyorum ya.
تعال اطلع يلا يلا.
Hadi.
Turkish.
Yalla yalla go to the lobby.
تمام.
Geliyorum oğlum.
Lan pompalı var. Bir çıtı bir çıtı geri gel.
Ne oldu? Yalla yalla. Yalla. Yalla.
Şerefsiz yaptıya çıkmak evet.
Çatıdayım.
Ha, aha bak çatıya çıkma.
İyi bir şey değil.
Ben çatıdayım da.
Araç geldi.
Düşürdüler beni. Ben de birini aldım. Of, abi yelek bulmam lazım ya. Düşüp duruyorum.
Adamı görüyorum ben.
Dikkat et, sağdan aldı beni çünkü.
Birini baydım da.
Öyle dikkat et. Salak bomba atarken öldü.
Düşmeyin abi.
Bomba atarken çatlattım adamı. Beyler gelin arkadaşlar. Aa bizim alana gitmemiz lazım.
Şu arka bina var. Aa! Şey. Ee, uçak sahibi. Baydım. Oynayın benimle.
Kanka oynayalım da alan geliyor, bilgin olsun. Nerede?
Bu evin arkasında.
Lan lan lan. Biri daha var orada. Biri daha var orada. Beni tutmanız lazım. Acil. Araç var, araç var.
İyi, çok güzel. Hadi bu oyun bizim.
Ee,
Aha.
Hayır, hayır, hayır. Öyle gitme.
abi dur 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 abi dur dur.
Evet.
Gördüm gördüm.
Yanlış gidiyorsun ama bak.
Abi adamların ortasına attım biz.
Böyle durulur mu?
Ulan bir karar verin, dur diyorsunuz, ne yapayım?
Abi. Abi.
Tamam aldık.
Ay, Selin'i öldürdüm.
Sakin.
Evet, o kızla konuştum toplama alanında.
Yukarıda yukarısı var.
Marked a location.
Aha. Düşürdü beni.
Abi niye gidiyorsun?
Marked a location.
Oğlum gelmişim buraya kadar.
Abi ses ses kasmıyorsun sen abi ya.
Kanka ben benim kulakla ses gelmiyor vallahi ya.
Bir de niye o kadar gittin ki?
Gel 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 gel. Gel burada kimse yok, gelin. Kişi gelsin. Arabayla
Geleceğiz
Ara
gel, arabayla gel.
arabaya.
ben ara
Arabayla gel.
Bekle.
Oğlum canım nasıl gidiyor lan? Bu üstüme birisi baksın. O tarafta bir yerde.
oynayacağız. Bin abi, bin abi.
Kanka dur. Oynuyorlar, bomba atıyorlar.
Eğimden oynayacağım ya.
Dur böyle kanka.
Son üçe üç.
Dur, beni beni bayan alman lazım.
Önümde, önümde.
Önünde mi? Gördüm.
Ulan nasıl ya?
Gel oraya.
Bombanız varsa. Lan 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 lan. Burada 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 burada.
Watch out!
Önümde.
Nerede lan?
Abi evdeyim, evdeyim. Evdeyim, tutsana beni pencere. Son iki.
Alana girmemiz lazım.
Burada. Aynı yerde. Nasıl patlamışsın?
Lan nereye kaçtı?
Burada burada bir arkada. Bir arkaya geçti. Gel abi.
Aldım.
Helal.
Son bir. O benim bayan var ya ilk başta. O kaldı, söyleyeyim size. Az önce var ya arabayla beni kurtardım.
Onu öldürdüm.
Hmm.
Aldın mı sen onu?
Hı hı.
Onu ben baydım da. Gördüm.
Nerede? Şu an şu adamı aratmıyor bizi.
Yapma be, şunu çalam alamadım ya. <laughs>
Çalamadım diyor bir de.
Çalamadı mı?
Nasıl ya?
Sakın. Sak, sakın, sakın.
Abi bu, bu oyun kafayı yemiş bak.
Bak sakın.
Böyle bir şey yok bak.
Bak sakın.
Bak böyle bir şey yok.
Sakın duymayayım sakın. Oha. Evet, niye öyle bir şey yaptı?